Anladığıma göre bu işin tek çözüm yolu var beyefendi.
Nedir o doktor?
Evlilik. Mutlu bir yuva, çoluk çocuk.
Anlamadım.
Oğlunuzu evlendirin.
He.
Güzel bir karısı, çoluk çocuğu olursa herhalde normal bir hayata döner.
Bana bir az şekerli kahve yap.
Peki abi.
Hı.
<laughs> Hoş geldiniz Muammer Bey.
Hı. Hoş bulduk.
Muammer Bey, sizden çok mühim bir şey rica edeceğim.
He. Ne o?
Evlendirin onu beyefendi. Mutlu bir yuva, çoluk çocuk. Ona güzel bir kız bulun ve evlendirin beyefendi.
Muammer Bey, şu 18 ay vadeli senet var ya, onu acaba bir ay temdit etme imkanı var mı?
Aa, boş ver sen hadi şimdi. Eyvallah. Senin kız kaç yaşında?
21 yaşında.
Bak Recep Bey, sana mühim bir şey söylemek istiyorum. Bizim oğlan var ya, senin kızına acaba diyorum şey etsek.
He.
Nevin tertemiz, gül gibi kız, güzelliğine de diyecek yok, he? Ne dersin?
Oldu bu işlerim baba.
İşte.
Aman ne güzel haber! Hemen bunlara bir ev tutup döşeyelim. Yatak, yorgan, mutfak takımı, televizyon, Aa! Ama bugün beyaz saçlı adamın programı var. Onu öyle özledim ki! <laughs>
Kameralarımızı Türkiye liglerine çevirdik. Oysa geride bıraktığımız hafta bilmiyoruz sizleri ne ölçüde memnun edebildik.
Unutulmayan goller.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hüsnü buraya! Hüsnü buraya! Hüsnü! Ah, ah nasıl kaçırdım bunu be, ah be! Gol, gol, helal! Unutulmayan goller, unutulmayan! Penaltı, bırakın bana arkadaşlar, bırakın, korkma, merak etmeyin. Gol! Unutulmayan goller!
Oğlum Hüsnü! Kendine gel! Başlama gene! Hüsnü!
Unutulmayan goller! Bir kafa, bir vole, bir penaltı!
He? Allah cezanı versin!
Evet.
Şunları alayım, şu ayakkabıyı versene bana.
Ne oldu, maça mı çıkıyorsun?
Ne kadar?
150 kağıt ver yeter.
Ya 100 lira yeter ya.
Olsun olsun, yabancı değilsin.
Tamam.
Nasılsa gene geleceksin.
Baba, neden beni gene buraya getirdiler?
Hı. Buyurun. Bu son komiser bey, inan olsun.
Her seferinde bu son diyorsunuz beyefendi. Artık müsamaha gösteremem. Oğlunuzun cezalandırılması lazım.
Siz hiç merak etmeyin komiser bey. Yarın Hüsnü en büyük cezayı yiyeceği yere gidecek.
Ya, nereye?
Evlenmeye. Canım benim. Hadi bakalım düğün marşı başlasın, gelinden damat geliyor. <laughs>
Hadi, hadi, hadi! Yaşa, bir daha, bir daha! Hadi!
Aa, bravo. Gel bir dakika. Babacım öpeyim babacım.
Hadi bakalım gel.
Canım.
Hadi.
Oh. Anneciğim seninkini de.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Evet, sağ ol anneciğim.
Her ikinizi de. Hadi bakalım.
Anneciğim.
Anneninkini de şey et. Hadi bakalım. Geç şimdi amcanınkini de. Dur, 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 dur. Dur, aha. Hadi.
Yüz görümlüğü.
Hadi ver. Ver.
Yüz görümlüdür. Anneciğim sizinkini de öpeyim. Babacım hürmetler ederim. Oh.
Ne kadar yakışmış gelinlik değil mi? Ah! Allah mesut etsin inşallah.
Ha işte orada! Yürü kız!
Tebrikler! Yavrum tebrik ederim!
Hüş, hüş, hüş! Sizin işiniz bitti kızlar.
Sana ne canım?
Siz bana gelin bakayım ha! Sana da bir hat. <laughs> Hadi bakalım oyuna. Hop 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 hop! Durun bakalım, hep biz mi oynayacağız? Hanımlar da oynayacak. Hadi çalın iyi bir şeyler bakalım. Ay maşallah, hadi hop! Hadi hadi hadi! Hadi Hüsniye, hadi bakalım sen de. Aa, aa. Aa Hüsniye, kalk diyorum sana.
Aa, nasıl oynarım ayol, olmaz!
Oğlumuzun düğünü bu. Hadi kalk oyna bakalım hadi. Hadi göster canını hadi hadi. Hadi bakalım göster ha. Ha, hadi. <laughs> Maşallah hadi bakalım.
Bayın, bayanlar, baylar. Efendim, mahallenizin muhtarı olaraktan bu muhteşem gününüzde efkâr-ı umumiyenizi temsil ederek mahalle halkının size acizane bir hediyesidir.
Aman efendim, ne zahmet ettiniz? Hı?
Bir dakika hayatım, şimdi geliyorum. Geldim sevgilim.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Güne Bakış'ın 6 Ağustos 1975 Çarşamba günkü programını açarken televizyon yayın alanımız içinde şu anda ekranlarının başında olan sizlere sayın seyirciler en iyi dileklerle en içten selamlarımızı gönderiyoruz.
Hayatım. Hüsnücüğüm.
Bu arada futbol sevenlere bir sözümüz var. Yaz sıcağına rağmen futbol heyecanı İstanbul ve İzmir'i sardı diyebiliriz. Bilindiği gibi Türkiye Spor Yazarları Kupası çekişmeli maçlarla başladı. İstanbul'da oynanan Beşiktaş-Galatasaray maçı biz yayına girerken bitmek üzereydi. Programımızın sonunda gerek bu maçın son durumunu, gerekse öteki karşılaşmaların sonuçlarını sizlere iletmeye çalışacağız. Futbol meraklarına bu hatırlatmadan sonra şimdi film haberlerimize geçmeden ki bu akşam magazin aktüeliteye biraz ağırlık veriyoruz. Evet.
Şimdi biraz da yarınki hava durumuna bakalım. Televizyon yayın alanına giren bütün illerde hava, sevgili seyirciler biraz ısınacak, 70 derece bol güneşli bir havada kar yağışı bekleniyor.
United Press International Ajansı'nın haberine göre Watergate olayına adları karışanlardan 39'u ya mahkum oldu ya da suçluluğunu kabul etti. Aralarında Beyaz Saray eski Genel Sekreteri ve başkanlık danışmanlarının bulunduğu 7 sanığın duruşması ise 30 Eylül'de başlayacak. Resmi kayıtlara göre